Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu huve gafurur rahim. Li'enne mefhumehu vahid. En son bu kısımda kalmıştık. İnşallah Rahman ilk aşamada ibaremizi okuyacağız. Ondan sonra izahına geçiş yapacağız. لِأَنَّ مَفْهُومَهُ وَاحِدٌ وَمَفْهُومَ الْفِعْلِ مُتَعَدِّدٌ لِدَلَالَتِهِ عَلَى الْحَدَثِ وَالزَّمَانِ وَالْوَاحِدُ قَبْلَ الْمُتَعَدِّدِ وَإِذَا كَانَ أَصْلًا لِلْأَفْعَالِ يَكُونُ أَصْلًا لِمُتَعَلَّقَاتِهَا أَيْضًا وَلِأَنَّهُ اسْمٌ وَالْاسْمُ مُسْتَغْنٍ عَنِ الْفِعْلِ يُقَالُ لَهُ مَصْدَرٌ لِأَنَّ هَذِهِ الْأَشْيَاءَ تَصْدُرُ عَنْهُ. Bismillahirrahmanirrahim. لِأَنَّ مَفْهُومَهُ vahid. Bizler en son dersimizde Basralıların görüşüne göre iştikaklık yönünden ne demiştik? Bizim kelimelerimiz mastardan doğmuştur, değil mi? Mastar asıl olduğunu söylemiştik. Hatta demiştik ki amel yönünden değildir. Bilhassa iştikaklık yönünden ne olmuştur? Mastardan doğduğunu söylemiştik, değil mi? Şimdi burada ise şöyle bir durum söz konusu olmuştu. Mesela fiil neden muştaktır? Basralıların görüşüne göre mastardan. İsmi fail neden muştaktır? Mastardan. İsmi mef'ul neden muştaktır? Mastar. İlâhre hepsini sayabiliriz. Bazıları direkt ondan muştak oluyorlar. Bazıları ise dolaylı yoldan. Bunu da izah edelim. Bir vesileyle, bir vasıta ile vuku buluyorlar. Bunu hatta İmam Taftazani Hazretleri rahmetullahi aleyh kendi kitabına izah etmektedir. Diyor ki, buyuruyor ki orada hepsi mastara dönüş yapıyor. Bazıları vasıta üzerinden, bazıları vasıtasız bir şekilde. Bu şekilde izah ediyor. Şimdi biz bunu söyledikten sonra şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Neden mastar iştikak yönünden asıldır? Bizim buna bir delilimiz olması lazım gerekiyor. Buna bir delil getirmemiz lazım gerekiyor. Ve musannifimiz bugünkü dersimizde bu konuyla alakalı iki tane delil getirecek inşallah. Birinci delilimiz bu kısımda olacak. لِأَنَّ مَفْهُومَهُ vahid kısmında. İkinci delilimiz ise وَلِأَنَّهُ وَلِأَنَّهُ ismun ile ahirihi bu kısımda olacak inşallah. Şimdi ilk delilimizi okuyalım. Niçin asıldır mastar? لِأَنَّ مَفْهُومَهُ. Çünkü buradaki hu masdara dönüyor. Çünkü o mastarın mefhumu vahidun tektir. Şimdi mefhum kelimesiyle alakalı inşallah Rahman bir izaha gideceğiz.
Şimdi mefhumda şöyle bir durum söz konusudur. Mefhum var, mana var ve medlul var. Burada iki tane görüş vardır. Bazı alimlerimiz demişlerdir ki hem mefhum hem mana hem de medlul hepsi aynıdır. Bazı alimlerimiz ise ikinci bir görüş olarak demişlerdir ki aralarında fark vardır. O kısa bir şekilde o farkı beyan edelim ki bunu duymuş olalım. Bunu bir bilmiş olalım. Arada fark olduğunu. Demişlerdir ki lafızdan fehim edilen şeye mefhum deriz. Lafızdan kast olunan şeye mana deriz. Lafzın delalet etmiş olduğu bir şeye ise ne deriz? Medlul deriz diye bir tafsilata inmişlerdir. Bu durumda söz konusu oluyor. Burada ise bizim konumuzda ise li'enne mefhumehu, yani mefhumel masdari, masdarın mefhumu nedir? Vahidun, tektir. Şimdi bizim masdarımızın mefhumu nedir? Hadestir. Masdarda zaman yoktur. Fiillerde hem zaman vardır hem de hades vardır. Mesela nakıs fiillerde ise hades yok, sadece zaman var. Ve durum da söz konusu. Yani normal fiillere baktığımızda diyoruz ki hades var, ondan sonra ise zaman da söz konusu. Nakıs fiillere baktığımızda ise onlarda hades yok, zaman söz konusu oluyor. Ama masdara baktığımızda ise masdarda zaman yok, sonra hades var. Normal fiil demem sebebi ise şudur. Nakıs fiillerin dışındaki fiillere kastettim. Biraz daha rahat bir şekilde anlaşılması adına. Dedik ki li'enne mefhumehu, yani mefhumul masdari, masdarın mefhumu nedir? Vahid, tektir. Vahidun, tektir. Ve mefhume şeklinde okuduk. Niçin mefhume şeklinde okuduk da ve mefhumu şeklinde okumadık? Çünkü bu atıftır. Bu ise matuf. Bunu ne yapıyoruz? Buraya atfettiğimiz için. Önceki mefhuma atfediyoruz. Burada müfret olarak atfedebiliriz. Çünkü amillerimiz birdir. Eğer ki bizler atıf, bir atıf harfiyle birden fazla kelimeyi müfret olarak, tekil olarak atfetmek istiyorsak cümle olarak değil, orada bir şartımız vardır. Şartımız ise şudur. Amilleri bir olacak ve buradaki ise amilimiz birdir. Enne nedir? Lafsi amillerdendir, semai amillerdendir. O sebepten dolayı caizdir burada müfret olarak atfetmek. Ve diyoruz ki ve mefhumel fi'li, ve fiilin mefhumu. Burada ise musannifimiz tabiri caizse yine hu zamiri getirebilirdi. Ama mevzu biraz daha anlaşılması için. Çünkü eğer ki musannif şöyle demiş olsaydı لِأَنَّ مَفْهُومَهُ vahid ve mefhumehu mutaaddid. Bu şekilde zikretmiş olsaydı İbare çok daha kapalı olurdu. Ama ve lakin musannif ne yaptı? Açık bir şekilde fiili zikretti ki anlaşılsın. Yani ben ilk zamirden neyi kastediyorum? Mastarı kastediyorum. Çünkü mastar zaten bir kere zikrettim. Bakın mastar lafzı burada bir kere zikir olundu. Artık ne yaparsın Arap kelamında? Bir şeyi zikrettiğinde artık ona zamiri getirirsin. Hatta bu bütün lügatlarda bu şekilde vuku buluyor diyebiliriz. Mesela şöyle örnek getirebiliriz. Diyelim ki ben Ali'den bahsedeceğim. Ali sabah uyandı. Ali abdest aldı. Ali kahvaltı yaptı. Ali giyindi. Ali okula gitti. Bu şekilde kimse konuşmaz. Ne deriz? Ali sabah uyandı. Abdest aldı, kahvaltısını yaptı, okula gitti. Bakın Ali lafzını bir kere kullanıyorum. Ondan sonra fiilin içinde bir zamiri kendisine rücu ettiriyorum. Tabiri caizse. Yani Arapça mantığından düşünürsek eğer bunu kastediyorum. Ve bir daha Ali'yi zikretmiyorum. Bu Türkçe'de de böyledir, diğer dillerde de böyledir. Ve burada da aynı şekilde vuku buluyor. Mastar bir kere zikredilmiş, bir daha zikredilmiyor. Ne yapılıyor? Zamiri gönderiliyor. Konu mastar üzerine döndüğü için. Bir de ki li'enne mefhumehu, çünkü mastarın mefhumu vahidun tektir. Ve mefhumel fi'li ve fi'lin mefhumu ise muteaddidun. Sayılar birden fazladır. Burada ise şöyle durumu söz konusudur. Hadesimiz vardır, bir de zamanımız vardır. İki yani. Zaman ve hades olmak üzere burada zikrediyoruz. Niçin? Lil delaletihi alel hadesi ve zamani. Niçin bunun mefhumu müteaddittir? Yani birden fazladır. Li delaletihi. Bakın buradaki zamiri fiile dönüyor. Çünkü o fiilimiz, o fiilimizin delalet etmesi ettiği için neye? Alel hadesi, hades üzerine ve zamani, zaman üzerine. Şimdi burada musannifimiz şunu zikretti. Dedi ki fiilin mefhumu mastar gibi bir tane değildir. Ve fiilin hangi mefhum, yani fiilin hangi mefhumuna olduğunu anlattı. Tamam, dedik ki fiilin birden fazla mefhumu var ama o mefhum nedir? Diyor ki hades ve zaman. Çünkü li delaletihi, o fiil delalet ettiği için ne üzerine delalet ediyor? Alel hadesi ve zamani, hem hades hem de zamana delalet ettiği için. Bakın burada mastarımız sadece ve sadece hadese delalet etmektedir. Zaman değil. Ama ve lakin fiilimiz ise hem hadese delalet ediyor hem de zamana delalet etmektedir. Yani o zaman diyoruz ki mastarımızın mefhumu birdir ve fiilimizin mefhumu ise iki tanedir. E burada o zaman Bir olan mı öne alınır, iki olan mı öne alınır? Diyor ki vel vahidu qabl mutaaddidi. Yani vel vahidu bir olan ise kabl mutaaddidi birden fazla olandan öncedir. Yani sayılı olandan öncedir. Yani bizim konumuzda iki tane olandan önce olmuş olur. Bu şekilde vuku bulur. Yani mutakaddimdir. Öne alınıcıdır. Öne alırız. Bu kısım bitti. Ve izâ kâne aslul ef'âli yekûnu aslen li muta'alla estağfurullah li muta'allaqâtiha eydan ila âhirih. Ve izâ ne zaman ki kâne olursa, kim olursa el masdaru. Yani ve izâ kâne el masdaru ne zaman ki mastar olursa, aslen asıl olursa. Niçin asıl olursa? Lil ef'ali, fiiller için. Ama iştikaklı yönünden. Yekunu o zaman olur el masdaru mastarımız aslen asıl olur. Niçin asıl olur? Li mutaallakatiha. O fiillerin mutaallik, mutaallaklarıyla, mutaallakları içinde asıl olmaktadır. Yani şimdi bizim bir fiilimiz var. Bu fiilimizin ne olduğunu söyledik? Mastardan doğduğunu söyledik. Ama ve lakin şimdi mastar fiilin köküyse, aslıysa, ama ve lakin fiilimiz ise farklı şeylerle de müteallik olur, bağlantılı oluyor. Ne gibi? İsmi fail gibi, ismi mef'ul gibi. Onlar için de asıl olur mu? İşte buna cevap veriyor. Ve diyor ki ve izâ kânel masdaru aslen ef'al yekunul masdaru aslen li mutaallakatiha. Ne zaman ki mastar fiiller için asıl oluyorsa o zaman fiilin bağlı olduğu şeyler ile de nedir? Onlar için de asıl olmaktadır. Şimdi fiil neyle müteallaktır? Onu izah edeyim. Burada müteallak kastımız nahiv irab boyutundaki müteallak kastetmiyoruz. Kelime manasını kastediyoruz. Fiilimiz neyle bağlantılıdır? Bağlantı kurulmuştur. Kendisi ismi fail ile, ismi mef'ul ile, değil mi? Bu şekildedir. Çünkü ismi failimizi oluşturduğumuzda neyden oluşturuyoruz? Bizler onu fiili maziden oluşturuyoruz, değil mi? Veyahut da bizler ismi mef'ul oluşturduğumuzda bu şekilde yapıyoruz. İşte bakın ismi fail ve ismi mef'ul gibiler ne yapmışlar? Fiil ile bir alaka kurmuşlar. Bir alaka söz konusu olmuş aralarında. İşte diyor ki fiil diyor, fiilin aslı mastar ise diyor. E o zaman bu alaka kurmuş olan ismi fail ve ismi mef'ulün aslı nedir? Onlar da mastardır.
Hatırlarsanız dersimizin başında bilhassa önceki derslerimizde bunu zikretmiştik. İmam Taftazani Hazretleri rahmetullahi aleyh ne demişti? Bazıları vasıta üzerinden mastardan muştaktır, bazı vasıtasız. İşte tam da bu durum ortaya çıkıyor burada. Fiil mazi vasıtasız bir şekilde mastardan muştaktır. Ama ismi fail ise ve ismi mef'ul ise fiili mazi üzerinden mastardan muştaktır. Bunu üstü kapalı bir şekilde izah etmektedir, buyurmaktadır musannifimiz. Bu şekilde izahını yapmaktadır. Ve dedik ki وَلَوَاحِدُ قَبْلَ مُتَعَدِّدِ وَاِذَا كَانَ أَصْلًا لِلْاَفْعَالِ يَكُونُ أَصْلًا لِمُتَعَلَّقَاتِهَا. Eydan aynı şekilde. Ve li'ennehu, yani şimdi buradaki vav atıftır. Ve li'ennehu ismu ve isim mustakinin ile ahiri zikrediyor. Vav burada atıftır. Nereye atfediyoruz? Makablindeki illetimize. Buraya illet yapıyoruz. Bakın bir illet getirdik. Bir, bu da ise ikinci illet. Diyor ki li'ennehu, çünkü li'ennel masdara, çünkü o mastar ismun. Şimdi dedik ya mastar dedik asıldır. Çünkü mefhumu birdir ama fiilin ise birden fazla olduğunu söylemiştik. Bu birinci delil. İkinci delilimiz ise şudur. لِأَنَّ masdara, çünkü mastar ismun isimdir. Bakın mastar fiil değildir. Harf de değildir, isimdir. İsim konusunda yani isim ne nedir diye sorduğumuzda ise kelimetun dalet ala mana fi nefsiha fi nefsiha gayre muktarin bi ahad ezmeti selaseti. Kelimetun bir kelimedir. Ama ve lakin nasıl bir kelimedir? Öyle bir kelimedir ki dellet ala mana fi nefsiha. Kendi zatında bir manaya delalet eden bir kelimedir. Ama gayri muktarin bi ahad ezmeti selaseti. Üç zamandan birinin kendisine tekabül etmediği. Yani üç zamandan kendisinin, üç zamandan birisinin kendisinde bulunmadığı ama ve lakin kendi haddi zatıyla bir manaya tekabül ediyorsa biz bunu isim deriz. Eğer ki üç zamandan birisi olursa fiil olur. Eğer ki kendi zatıyla bir manaya tekabül etmiyorsa o harf olmuş olur. Bu şekilde vuku buluyor. O zaman diyoruz ki burada isim şudur. Nedir? Bizim konumuzda mastarımız daha doğrusu isim olmuş oluyor. Li'ennel mastar, çünkü mastar ismun isimdir. Hangi boyutta? Mesela darp kelimesini aldığımızda darp kelimesinde üç zamandan birisi var mıdır? Mazi, muzar ya da emir. Bunlar yoktur. Ama darp kelimesini bir manaya tekabül ediyor mu? Evet. Vurmak. Buna tekabül etmektedir. Haddi zatıyla buna tekabül etmektedir. O zaman diyoruz ki mastarlarımız isimdir. Ve şöyle bir durum vardı ama isimlerde. Vel ismu mustagnin anil fi'li. İsimler ise fiilden zengin kılınmıştır. Yani şudur, İsimler fiile ihtiyaç duymazlar. Çünkü fiiller isimlere ihtiyaç duyarlar. Bakın bir kelamı oluşturabilme adına, çok basit anlatayım bu durumu. Bir kelamı oluşturabilme adına bizim iki şeye ihtiyacımız vardır. Bir müsnedun bih, bir de müsnedun ileyhi. Müsnedun bih, özür dilerim, isim her daim müsnedun bih olabilir. Yahut da müsnedun ileyh de olabilir. Bakın isim ikisi de olabiliyor. Fiil ise ancak ve ancak müsnedun bih olmaktadır. Ve bir müsnedun ileyhe ihtiyaç duyar. E o zaman geriye ne kalıyor? Fiil tek müsnedun, müsnedun bih oluyorsa isim kalıyor. Demek ki fiil neye muhtaç oluyor? İsme muhtaç. İsim ama fiile muhtaç mı? Değil. İsim hem müsnedun bih olur hem de müsnedun ileyh olur. İkisi de oldu kendisinde. E o zaman ne olmuş olur? İki tane isim getir, kelamı oluştur. Mesela. E diyoruz ki o zaman isim neye muhtaç değildir? Fiile muhtaç değildir. Fiil ise isme muhtaçtır. Veyahut da şöyle düşünebiliriz. Fiil bir eylemdir. Ve eylem ise bir şey yahut da bir zat tarafından gerçekleştirilmesi lazım gerekmektedir. E ne olmuş oluyor? Yine bir şey ihtiyaç duymuş oluyor. Bu şekilde tazavvur edebiliriz. Ve bu gibi durumlarda o zaman ne olmuş oluyor? Muhtaç duyan mı asıl olur? Muhtaç duymayan mı asıl olur? Deriz ki tabii ki de muhtaç duymayanı asıl olarak alırız. İkinci delilimiz budur. Ve li'ennehu ismun vel ismu mustagni an fi'l şeklinde yapıyoruz. Bu kısım da bitti. Ve yuqalu lehu masdarun li'enne hazil eşya'e testuru anhu. Biz buna mastar dedik. Ama ne için mastar dedik? Ve yuqalu deniliyor ki, kime deniliyor? Lehu, ona, mastara, mastarun, mastar deriz. Niçin mastar diyoruz? لِأَنَّ هَذِهِ الْاَشْيَاء, çünkü bu şeyler mesela fiil gibi, fiil mazı gibi, fiil muzari gibi düşünebiliriz. Ondan sonra ismi fail ve ismi mef'ul gibi düşünebiliriz. Testuru meydana geliyor, anhu kendisinden. Çünkü ismi, mesela örnek vermek lazım gerekirse mesela fiil mazi, fiil muzari, bunların hepsi neden muştaktır? Mastardan muştaktır. Mastardan sadretmektedir, meydana gelmektedir, ortaya çıkmaktadır. Bu sebepten dolayı bize ne demişizdir ona? Mastar demişizdir. Sebebi ise bu şekildedir. Yani ve yuqalu lehu mastarun li enne hazil eşya'e testuru anhu şeklinde izahını yapıyoruz. Bugünkü dersimiz de inşallah buraya kadardır. Son olarak bir daha ibaremizi okuyacağız. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz. لِأَنَّ مَفْهُومَهُ وَاحِدٌ ve mefhumel fi'li mutaaddidun.
Lidelaletihi alel hadisi ve zamani vel vahidu qablel mutaaddidi ve izâ kâne aslen lil ef'ali yekûnu aslen li muta'allaqatiha eydan ve li'ennehu ismun vel ismu mustagni anil fi'li yuqalu lehu masdarun li'enne hâzihil eşyâe tesduru anhu. Velhamdülillahi rabbil alemin vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.